Bu.
Bizden.
Senden, benden, bizden, senden.
Widely mistaken. Yeah. Well, ta-da! I returned it freshly cleaned and with a thousand apologies. Knew it. Thank you. Hey, while you're cleaning out your closet, did you happen to
I am not scared of death. I've got dreams again. It's just me and the calm of the valley. I am happy.
Is the middle also. Herkese merhabalar. Bugün vlogumuzu sonunda konuşmaya başladık. Çünkü bu hafta birazcık yoğun geçti. Uçuşlara gittim, sonrasında evle vakit geçirdim, eşimle vakit geçirdim. Kalan zamanda bazı derslerim vardı, onlara girmem gerekiyordu. O yüzden sessiz sessiz, sinsi sinsi videolar çektim. O yüzden de bu videoyu sona koyacağım ki en son böyle bir bağlayıcılığı olsun. En son böyle şak diye kapatmak istemedim. Sizlere bir selam vermek istedim. Bu hafta birazcık yoğun geçti. Sonbaharı hissediyoruz Antalya'da da artık. Yani bir tık böyle akşam üzeri serinliyor. Sabahları biraz daha serin. O yüzden geldi bizim en güzel mevsimler. Tam bu havada da buz gibi bir soğuk kahve güzel gidiyor. Şu anda insan biraz daha yaşadığını <laughs> hissedebiliyor bu mevsimde. Antalya'da çok güzel. Böyle birkaç hafta sonrasında da böyle kahverengi yapraklar, uzun uzun ağaçlar olursa sevinirim. Teşekkürler. O zamana kadar bir sonraki video nereden gelir, nasıl gelir, ne zaman gelir hiçbir bilgim yok. Bu ara hala yoğun olduğum için böyle sessiz videolar çekiyorum. Arkaya müzik eklerim yüksek bir ihtimal bir önceki videoda da olduğu gibi. O zamana kadar herkes kendine iyi baksın.